Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün pişi hamuru yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane yumurtam var.
Arkadaşlar sırf ben bir şey yemediğim için.
Torunum bir şey yemiyor, çok seçici. Çocuklar evde, e, torunlar evde. Onlara değişik dedim, hadi bugün de pişi yapayım. Böyle bir tane yumurtayı kırdım. Ilık sütüm var bir bardak. Şöyle yarım bardak da sıvı yağ koyacağım içine. Bu şekilde yaptığın zaman çok yağ çekmiyor arkadaşlar.
Ben anlatabilir miyim?
Torunum da yanımda, o da konuşmak istiyor.
Ama ben e, küçük torun, ben büyük torunum.
Evet. Bu büyük torun, Doğa torunum.
E, şimdi e, karıştırıyor babaannem.
Tuzunu atalım birazcık, mayasını koyalım.
Tamam. Short videosu mu? Uzun video değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Şöyle bir tatlı kaşığı maya koydum.
Ondan, onu ben
Dolu bir tatlı kaşığı maya. Onu da şöyle karıştıralım. Tuzunu sonra koyacağım.
Ben de video çekeceğim.
Bunları kontrollü bir şekilde karıştıracağız. Hamurunu, pişi hamuru elde edeceğiz arkadaşlar. Günaydın bu arada herkese. Tabii daha günaydın kalmadı da. E, çocuklar evde olunca biraz geç oldu. E, onlara pişi yapacağım bugün ben. Çok seçiciler, çok. Torunlar hiçbir şey yemiyorlar. Hadi pişi yapayım da bari dedim onu yesinler. Şöyle öncelikle hamurunu bir yoğuralım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kabarmasını sağlayacağız. Evet, hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Böyle yumuşak bir hamur yaptık bak. Şimdi mayalanmasını sağlayacağız. yirmi yirmi beş dakikada mayalanıyor zaten. Şöyle ağzını kapatalım. Üstünü kapatalım, mayalansın hamurumuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı benim. Şöyle koyalım. Tavamı yaktım. Tahtamı koydum. Şimdi kızartacağım pişilerimi. Şöyle elime yağ batırıyorum. Yağımı koyalım tavaya.
Şöyle bir hamurumuzu şey yapalım. Az yaptım zaten. Tahtamızı yağlıyoruz. Yağımız ısınsın. Hemen toruna göre, torun bahane bizde de olacak işte birkaç tane. Elim yağlıyorum hamur yapışmasın diye. Yağımız ısınmış mı bakalım bir. Isınmamış daha. Küçük bir hamur parçası attım, denedim <clears throat> ısınmış mı diye. Isınmamış daha. Şöyle atıyorum artık pişilerimizi. Ben hepsini yapayım pişilerimizin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim pişilerim kızardı. Pişirdim hepsini de. Şimdi torunuma yedireceğim. Torunuma şifa olsun. Böyle arkadaşlar, beni buraya kadar seyrettiyseniz bir beğeniyi çok görmeyin. Abone olmayı çok görmeyin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.